Nefesim yok.
Yine ben sadece bir oyun yapmıştım ya.
Buna ne oldu böyle bu sırılsıklam?
Ya ben biraz friksiyon yaptım ondandır.
Direksiyon mu yaptınız? Hmm.
Ha?
Aferin küçük hanım. Müdürünüzün kuyruğu çoktan titremediyse bu küçük hanıma teşekkür etmelisiniz. Ve bundan sonra bana lütfen işçilerin patronlarını sevmediğini söylemeyin. Bakın patronunuzu şey yapmak için, kurtarmak için neler yapmış.
Tabii canım, her şeyi denedim valla. E, bütün hayal gücümü de kullandım. Hatta bir ara katran ruhu bile kullandım.
Katran ruhu mu?
Evet canım, şu kovadaki biraz pis kokuyordu ama e, neyse. Sonra e, tuvaleti temizledikleri şey herhalde canım, te, tuvalet dezenfektanı.
Evet evet iyi yakıdır.
İyi bir yakıtı.
Her ne kadar biraz fazla kuvvetli olsa da.
E, fazla kuvvetli canım herhalde. Ben böyle tuttum taşları demet demet elime geldi ama bereket perukmuş.
Ee, sorun yok. Sonuç olarak kendine gelir. Bir şey yok canım. Yani elektrik.
Lastikten de olsa.
Bir şeyciği kalmaz, yakında iyileşir. Ya en azından morali geldi.
İyileşir iyileşir değil mi? Karnı, karnı, karnı da çok ısındı.
Karnım ısındı.
Evet, karnı çok ısındı.
Kim koydu bunu buraya?
Ya ne bileyim ben koymadım.
Ah! Termoforu kim koydu bunun üzerine?
Ay e, o ya ben yapmadım, o titri fişi ben sandım ben.
Elimi yaktın.
Titri fişi işte.
Ne işi ya?
Ya titri fişi işte, şuraya sabahtan beri o pişiyor onun üstünde.
Aa! Siz ne işi var termoforun adamın üzerinde? Manyak mısınız siz?
Ne bileyim canım ben e, onu ben koydum oraya. Bilmiyordum yani bunların böyle olacağını. O lastikler değil mi canım? Böyle böyle
Ne lastiği? Manyak mısınız siz? Müdür bey ne diyorlar bunlar?
yanıyor.
Vurmuşuz sokaklara, sokakta kalesi, sokakta düdük sesi, sarı sarı yapraklarla dallarda insan iskeletleri.